Yanakların aldı yar,
<clears throat> Selamünaleyküm ey cemaat-i Müslümin.
gülüşlerin sütlü yar, bir şeker ballı yar. Gözlerinin yanında güneş
Yemin ederim var ya, o hanıma nerede o hanıma? O helikopterin pervanesine kamera açacak kız nerede? Hele bir çağırın onu.
sığıp daldı yar, seni gören bu gönlüm alev alev.
Ulan her şeyi duydum bu hayatta. Neymiş? Helikopterin pervanesine kamera açacakmış. Vay arkadaş ya. O kral nerede kral abi? Kral abi sen var ya adamın dibisin. Yemin ederim sen var ya. Of diyorum.
Seni
Sen ne diyeceğim? Motor mu? Ben komple helikopteri vereceğim ona.
gören gönlüm alev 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 yar, alev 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 yar. Cananım yar, gülüm yar, ateşim
Ulan ben de diyorum ki Flash Design kardeşim hoş geldin. Ben de diyorum ki bizim bu sanalda niye hiç yüzümüz gülmüyor? Nasıl gülsün? Bu kadar yaşlı kurt varken bizim yüzümüz güler mi? Gülmez. İmkanı yok gülmez.
yar, külüm yar, aşkımın
Olsun abi, olmayan helikopter, olan helikopter ver gitsin, vaat et. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceksin abi. Yemin ederim bak. Bunu 3 sene önce öğrendim. Nişanlandığımda öğrendim. Dediler bana ki Okan kurban olayım köprüyü geçene kadar ayıya dayı de. Ama biz köprüyü geçemeden köprü yıkıldı zaten.
ömür, sensiz dünya ölüm yar. Cananım yar, gülüm yar, ateşim yar, külüm yar, aşkımın ömür, sensiz
Benim nikim yaşlı kurt. Yemin ederim sen var ya hakiki yaşlı kurtsun. Bak sen yaşlı kurtsun. Yeri geldiğinde 5 vakit namaz, yeri geldiğinde Yasin-i Şerif, Cuma akşamları, yeri geldiğinde de dıttırı dıttım.
dünya ölüm yar. Seni gören gönlüm alev alev yandı yar.
Acımayacaksın. Kral dayı, sana kesinlikle katılıyorum. Sanalda hiç kimseye acımayacaksın. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı, köprüyü geçtikten sonra dayıya ayı. Hepsini diyeceksin. Ulan ben seni var ya, ben seni bir 15 sene önce tanısaydım yemin ederim ben neler yapmıştım. Horon zamanı horon, Kur'an zamanı Kur'an. Kesinlikle dayı. Ne güzel valla. Yiğit abi öyle değil mi ya? Ulan biz bir kızın özeline girmeye korkuyoruz adımızı çıkaracak diye. Kral dayıya bak, özeline girip kameralar onlar bunlar. Oho helikopterim sana feda olsun. Atla gel gezelim dağdan dağa bağdan bağa. Acun Ilıcalı'yla kapışalım istersen. Yemin ederim Acun Ilıcalı'nın bu kadar forsu yok. Hem de ne hızlı abi ya. Utanın utanın var ya. Ah.
Bak yemin ederim burada Kral abiyle şey konuşurken o adı neydi? Hanım ağa mıydı? Hanım ağa konuşurken kendi kendime dedim ki ulan dedim keşke 60 yaşında olsaydım da ben de bunlara sarsaydım ne güzel olurdu. Ya en azından 60 yaşındayım. Ağam gitmiş bağım kalmış. Bana kimse iftira atamaz. Bir şey yapamaz. İhtiyacım var kardeşim, yapacak bir şey yok. Ama şimdi 32 yaşındayız. Bazı şeyleri yapamıyoruz. Diyorlar ki ulan daha 32 yaşındasın. Sıçtığın bok kurumadı. Ne iş? Ve senin realin yok mu diyorlar. Realde bulsana manita. Buraya gelip ne sürünüyorsun? En fazla yemin aynı desinler abi. Ben işimi gördükten sonra bana kart horoz demişler. Ne bileyim kart tavuk demişler. Ne fark eder? O hanıma burada olsaydı var ya, ah ona neler diyecektim de. Allah'tan çıktı. Abi ben 32 yaşına kadar daha bulamadım. Doğru diyorsun. Bak ben 32 yaşına kadar daha bulamadım. Kral abi kılıçtan geçiriyor. Allah belamı versin. Adam Allah vermiş.
Yar, ölüm yar,
Vallahi utandım ya. Kral abi dur senin flaşına bakayım da biraz utanayım. Senin flaşına baktım utandım dayı.
canım yar, ölüm yar, ateşim yar,
Kurban olayım. Senle saat gece 2'den sonra gel bizim odaya bana teknikler ver abi. Bir kıza nasıl yürünür? Bir kız nasıl elde edilir? Bir kız nasıl tavlanır? Bir kıza nasıl çıkma teklif edilir? Bunların tekniklerini gel gece 12'den sonra ister Topi'ye, ister Meeting'e, ister bire bire, o da yetmedi. WhatsApp, Skype'i. Aklına ne geliyorsun?
ölüm yar, aşkımın ömür.
Kısadan keseceksin. Biz zaten kısa kestiğimiz için uzamıyor dayı. Biz kısa kesiyoruz ya hep, uzamıyor zaten.
Sensizim yar, ölüm yar, seni
Uzatmayı hiç sevmem. Aynen direkt mevzuya gireceğim. Doğru diyorsun. Vallahi aslında kral dayım da. Kral abi bana işin özetini verecek zaten. Yemin ederim ben artık yeter. 22 sene olmuş. 22 senede ne elde var ne avuçta var. Hiç bok yok.
gören gönlüm alev
Aleykümselam. Rizeli abi de gitsin sitelere reklam atsın. Adam burada iş götürüyor. Bizim Rizeli abi de gitsin sitelerde reklam atsın. Bu olacak iş mi ya?
yar.
Yemin ederim elim hiçbir kızın eline değmeden ölüp gideceğim ya. Ulan var ya. Rizeli abi senle ben gece 12'den sonra Kral abinin yanına gidelim. Yukarıda toplantı odasında bizi bekliyor olacak. Bize sanal alemin inceliklerini, bir kıza nasıl yanaşılır, bir kıza nasıl çıkma teklif edilir, bir kıza nasıl kamera aç değilir, bunun tekniklerini bize birebir anlatacak.
Yok reklam at, yok video at, yok blok at, yok saldırı yap. Ulan biz küfür yiyoruz, elin adamı karı kız götürüyor. Bu nasıl iş arkadaş ya? Bize sanalı yanlış anlatmışlar, yanlış. Yemin ederim bak. Bize sanalı yanlış anlatmışlar. Bize demişler git onu yapacaksın, ona saldırı yapacaksın, ona blok atacaksın, ona onu yapacaksın, ona bunu yap. Ulan desene kızların özeline gir, kızlarla konuş. Bana o sanal öğreteni bulursan var ya. Birini ekledim. Geçenlerde birini ekledim. Selam kelam. Kral abi sen Skype'ye ne yazıyorsun? Sesli bilmem ne ya da Laz kızı yazıp bakıyorsun orada kaç tane Laz kızı var hepsini mi ekliyorsun? Ya da Kürt kızı bakıyorsun kaç tane Kürt kızı var hepsini ekle. Gavur kızı hepsini ekle. Yunan kızı hepsini ekle. Öyle mi yapıyorsun? Bak size bir teknik verdim. Meslek sırrı. Ya da ne yapıyorsun? Sesli dünya yazıyorsun. Bakıyorsun sesli dünyada ne kadar kız varsa hepsini ekle. Sesli pop yap, ne kadar kız varsa hepsini ekle. Bak bu teknikleri size veriyorum ama ben yapamadım, siz yapın. Çünkü sanaldakilerin hepsi olmuş kok. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Sanalda genç yok genç. Ben bir yaşlanıp geleceğim buraya. Yemin ederim bak ben bir yaşlanıp böyle 40 yaşına geleceğim, ondan sonra geleceğim sanala. Bu yaşta bize bir şey yok yani. Elde yok avuçta yok abi, yapacak bir şey yok. Keşke 40 yaşında olsaydım ya da 50 yaşında olsaydım. Bir suya bak çıkıyor Mike diyor ki Okan daha ufak. Okan daha ufacık tefecik. Ha, değil mi? Bir su. Bir su bile çıkıyor diyor ki benim gözümde öylesin. Allah belanı vermesin. Zaten öyle olmasaydık şimdi evli olurduk belki. Belki iki tane çocuğumuz olurdu. Allah bilir. Bebiş görüyor seni demek ki. Aynen aynen. 10 numarasın. He tabi. Bu kıza 3 kere çıkma teklif ettim. 5 kere evlenme teklif ettim. Hiçbirini kabul etmedi. <laughs> Önce bir suya verek. Ben normalde arkadaş olarak görüyorum. Kız dedi ki benimle evlenir misin dedi abi. Belki ederim. Ne olacaksın? Evli mi olacaksın? Evleneceksin mi? Benimle sanal sitelerinde. Ben dedim sanal sitelerde.